İstanbul'da kısa bir süre önce düzenlenen İ sınıfı fırkateynin suya indirilme töreninde en heyecan verici anlardan biri de hiç şüphesiz milli uçak gemisi hakkında kurulan cümleler oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan törende Anadolu gemimizden sonra yerli ve milli olarak planlayacağımız uçak gemimiz bizi bu alanda en üst lige taşıyacaktır demişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk adımı atacağız dediği milli uçak gemisi heyecana sebep oldu. Uzmanlar Türkiye'nin bu vesileyle insansız muharip hava aracı teknolojisine yönelebileceği görüşünde. İstanbul'da kısa bir süre önce düzenlenen İ sınıfı fırkateynin suya indirilme töreninde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Anadolu gemimizden sonra yerli ve milli olarak planlayacağımız uçak gemimiz bizi bu alanda en üst lige taşıyacaktır. Bunun da görüşmelerini yapıyoruz ve süratle onun da adımını inşallah atacağız açıklaması uzun süredir tartışılan konunun en üst düzeyde dile getirilmesi anlamına geliyordu. Bugüne kadar tartışmalar genelde Türkiye'nin yerli ve milli bir uçak gemisi yapıp yapamayacağı üzerinden ilerlerse de gelinen noktada Ankara'nın bu kabiliyetinin olduğu hemen herkes tarafından kabul edildi. Bu kapsamda akıllarda yanıt bekleyen diğer sorular, böyle bir gemiye ihtiyaç olup olmadığı, yapılması halinde hangi unsurlarla destekleneceği, yapım sürecinde ihtiyaç duyulan altyapı ve tabii ki işin mali boyutu oldu. Konuyla ilgili açıklama yapan emekli Tüm Amiral Cem Gürdeniz ilk olarak üzerinde insanlı ya da insansız, sabit kanatlı ya da döner kanatlı taktik hava vasıtası taşıyan ve bu yeteneği gerek havadan satha ateş gücü intikali ve gerekse keşif, gözetleme ve karakol maksatlarıyla deniz harekatının tüm şekillerinde kullanmaya muktedir savaş gemisi uçak gemisidir bilgisini paylaştı. Uçak gemilerinin asıl görevinin hava unsurlarıyla güç intikal ettirmek olduğuna değinen Cem Gürdeniz, bu platformlar yelpazesinde en uç örneği Amerikan donanmasının Gerald Ford sınıfı uçak gemilerinin temsil ettiğini söyledi. Söz konusu gemiyle ilgili yüz bin tonluk, üzerinde yetmiş beş savaş av bombardıman uçağı taşıyan, beş bin kişiyle işletilen on üç milyar dolarlık nükleer bir platformdur tanımlamasını yapan Gürdeniz, günlük işletim maliyeti iki milyon dolardır. Küresel güç aktarımı yapabilen deniz kuvvetlerinin ve küresel güç olmanın kayıtsız şartsız en önemli unsurudur. Diğer bir deyişle hegemonya tesisi için saldırı unsurudur. Savunmaya yönelik değildir, dedi. Peki Türkiye'nin yakın gelecekte bir uçak gemisine ihtiyacı var mı? Gürdeniz bu soruya yanıt vermeden önce Türk donanması emperyalist hedefleri olan bir devletin donanması değildir diyerek şöyle devam etti. Dolayısıyla Türk donanmasının böylesi pahalı ve kapsamlı bir platforma ihtiyacı yok. Türkiye'nin uçak gemisi ihtiyacı amfibi hücum gemisi T C G Anadolu'da somutlaşan orta ölçekte bölgesel güç intikali yapabilen donanma hedefi ve seviyesinde başarılmalı.
Türkiye'nin çevre denizlerinde, yani mavi vatanında karşı karşıya kaldığı hegemonya baskılarına realist, savunmacı bir politika paralelinde tehdidi en uzaktan karşılayacak ve yakın çevresindeki çevre denizlerde dost ve müttefiklerine gerektiğinde destek verebilecek kuvvet yapısı içinde olması gerekir. Bu durumda T C G Anadolu'yla gelecekteki kardeşi T C G Trakya yeterli olacak. Cem Gürdeniz, deniz hava harekatı tecrübe birikimi, teknoloji yetenekleri, böylesi platformları Akdeniz ve Ege çanağında destekleyebilecek tersane altyapısını geliştirmesinin ardından donanmanın uçak gemisi gibi platformları hedefleyebileceği görüşünde. Bugünkü koşullarda Anadolu sınıfı amfibi hücum gemileri yeterli olduğu yaklaşımını savunan Gürdeniz, gerek insanlı gerek silahlı insansız hava aracı taşıma yeteneğini geliştirecek Türk donanması gelecekte hem Akdeniz çanağı hem de yakın çevresinde Kızıldeniz, Basra Körfezi, Umman Denizi gibi bu gemilerin sağlayacağı askeri etkinliği diplomatik ve siyasi avantaja çevirebilecektir dedi. Türkiye yerli ve milli imkanlarla uçak gemisi yapabilir mi? Bu soruya evet yanıtını veren Gürdeniz, neden bu sonuca vardığını, Türkiye bugün bir nevi mini uçak gemisi sayılabilecek altı adet F otuz beş muadili av bombardıman, on dört adet helikopterle iki adet İHA SİHA'yı aynı anda taşıma kapasitesine sahip amfibi hücum gemisi T C G Anadolu'yu inşa edebilmiştir. yirmi sekiz bin tonluk iki yüz otuz iki metre uzunluğundaki bu gemiden daha büyük tonajda olanları da inşa edebilecek tersane altyapısına sahiptir cümleleriyle açıklıyor. Ancak burada iki ayrı konuya dikkat çekmek gerekiyor diyen Cem Gürdeniz, konunun detaylarında özellikle uçar unsurlarla ilgili tercihleri vurguluyor. Birincisi, gemiyi yapmaktan ziyade üzerinde kullanılacak hava araçlarının mevcudiyeti konusudur. T C G Anadolu dikine iniş ve Sky Jump denen platformdan kalkış yapabilen F otuz beş uçaklarına göre dizayn edilmiştir. Ancak bu uçaklar bugünün şartlarında Türkiye'ye verilmiyor. Bu durumda diğer devletlerden platformdan kalkış yapabilen uçakları temini söz konusu olabilir. Ancak bu da çok maliyetli ve eğitim süreci uzun. Türk donanmasının harekat ihtiyaçlarına bu şartlarda cevap verecek en hızlı ve pragmatik çözümün insansız muharip hava aracı Unmanned Combat Air System U C A S olduğunu söyleyebiliriz. on Temmuz iki bin on üç günü A B D donanmasının ilk kez Ar-Ge maksatlı denediği uçak gemisinden iniş kalkış yapabilen X kırk yedi B tipi iki ton silah yükü taşıyan ve dört bin kilometre menzile sahip U C A S, deniz stratejisinde yeni bir dönemi başlattı. A B D'nin F otuz beş sonrası tamamen insansız savaş uçaklarına geçeceği biliniyor. Türkiye'de İHA ve SİHA alanında yakaladığı rüzgarı U C A S geliştirmeye yönlendirebilir. Böylece A B D'nin yirmi birinci yüzyıl sonu için hedeflediğini kendi çapında yakın bir gelecekte başarabilir.
Emekli Tümamiral Cem Gürdeniz, bu tür projelerin işletme boyutunun da son derece önemli olduğunu da dikkat çekti. Bugün T C G Anadolu ancak İstanbul ve Sedef Tersanesi gibi taş, yüzer havuzlara sahip tersanelerde havuzlanabilir diyen Gürdeniz şöyle devam etti. Maalesef Türkiye'nin Akdeniz ve Ege çanağında bu büyüklükteki bir gemiyi havuzlama imkanı yok. Taşucu Seka Limanı arazisine yapılması planlanan ve Milli Güvenlik Kararı'yla yürürlüğe koyulan proje, Türkiye'deki Alman vakıflarının öncülüğünde Danıştay kararıyla durdurulmuştu. O nedenle halen T C G Anadolu'yu havuzlayabilecek yetenek sadece İstanbul Havzası'nda mevcut. Ondan daha büyük bir gemi inşa edildiği takdirde aynı durum onun için de söz konusu olacak. Uçak gemisi konusu gündeme geldiğinde Ankara'nın satın alma yoluna gitme ihtimali kamuoyunda sıkça tartışıldı. Bu durum acaba tamamen yerli ve milli üretim yapamayacak durumda mıyız görüşlerine neden oldu. Bu durumuysa Gürdeniz şöyle değerlendirdi. Türkiye artık gemi dizaynı ve inşasında önemli bir aktör. Burada temel neden dizaynı yapanların da deniz subayı olması, yani kullanıcı taraftan yetişmiş olmaları. Diğer ülkelerde böyle değil. O nedenle gerek Milgem korvetler gerekse fırkateynlerde elde edilen bu üstünlük gelecekte T C G Anadolu ve T C G Trakya kullanıldıkça ve dersler çıkarıldıkça daha uygun ve etkin yerli dizaynlara rehberlik edecek. İzlenmesi gereken yol, tecrübe birikimi sonrası kendi dizaynımız olan gelişmiş amfibi hücum gemisi ya da çok maksatlı hafif uçak gemisine yönelmek olabilir. Zira gerek teknoloji gerekse harekat ortamı geçmişle kıyaslanamayacak kadar hızlı gelişiyor.